Neyi görmek istersen onu görürsün bu hayatta. Gerisi flu. Ümit edersin, sabredersin, adı dua olur. Özlersin, sabredersin, adı hasret olur. Seversin, sabredersin, adı aşk olur. Acıkırsın, sabredersin, adı oruç olur. Susarsın, sabrı demlersin, adı çay olur. İçenlere şifa olur. Çayı dostla çok severim ben. Şöyle en demlisinden. Buğusu sohbete karışmışken, gelmişten geçmişten konuşurken. Dünyanın en mutlu insanı ben. Gülümsediğim zaman benimle gülümseyen en acılı anımda gözlerini ayırmadan gözlerimde nöbet tutan. Çayı dostla çok severim ben. Samimi, içten, katışıksız. Çaydan çok dostu severim, canı severim ben. Sevdamızı demleyip içen insanlarız biz. Zarar gelmez bizden. Bu yüzden çayın ve kitabın zekatını aşkla ödeyenlerdeniz. Desen ki şimdi çay koydum soğumadan gel, dumanı tütmeden gelirim. Benim şiirlerim çay kokar, düşlerimde sade sen. Demlikte nefesin, bardakta gamzen. Ben seninle çay içmek isterim. Seni duymak, seni görmek, seni bilmek. Seni yanımda hissetmek istiyorum. Sana şiir okumak istiyorum. Yazmaktan bıktım, usandım. Ben artık yazıları sana söylemek istiyorum. Küçük bir evde büyük hayaller kurmak istiyorum. Sobanın yanında seninle birlikte üşüyen ellerimi çayın sıcaklığına bırakmak istiyorum. Ben aslında sevmek değil, seninle yaşlanmak istiyorum. Seninle yaşlanmak istiyorum. Dalıp giden insanlar olduk çayın demine, yağmurun sesine, muhabbetin koyusuna, aşkın buğusuna. Hava soğuk, umutlar uzak. Demek ki bugün de içimizi çay ısıtacak.
Neyi görmek istersen onu görürsün bu hayatta. Gerisi flu. Ümit edersin, sabredersin, adı dua.